Merhaba, ben Hürügül Uzundağ. Proje biriminde teklif ve maliyetlendirme takım lideriyim. Elektrik tasarımı yaparken öncelikle satış biriminden bize satışla ilgili trafolar hakkında bir dokümasyon gelmektedir. Bu dokümasyon içerisinde müşterinin talep ettiği kayıplar, enerji sınıflandırmaları, yalıtımlar ve aksesuarlar olaraktan bilgiler bulunmaktadır. Bilgiler bulunmadığında biz bunu müşteriden de talep etmekteyiz. Bu süreçte bizim için en önemli adım dediğimiz kısımda enerji verimliliği ve uygun maliyet bulunmaktadır. Enerji verimliliğini ele alırken mutlaka bir optimizasyon olaraktan de- değerlendirmeliyiz. Bunun yanında optimum güç, optimum verimlilik ve aynı zamanda optimum bir maliyet olaraktan ele almaktayız. Enerji verimi dediğimizde özellikle trafonun kayıplarını minimumda tutmamız gerektiğini bilmeliyiz. Trafo kayıplarından bahsettiğimiz kısım sargı ve demir kayıplarıdır. Sargı ve demir kayıplarını minimumda tuttuğumuzda enerji verimliliğinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda trafonun korunması için biz kazan olaraktan bunların mesafesini arttırdığımızda gereken gerilim atlamalarını önlediğimizi söyleyebiliriz. Bunun dışında tüketiciye göstermek amaçlı ve güvenliği sağlamak amaçlı biz demir levhalar hazırlarız. Bu kısımda nelerden uzak durulması gerektiğini, e, trafoyu taşırken ve kullanırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini sö- söyleriz. Bunun dışında ise trafonun korunması için gereken belli başlı aksesuarlar vardır. Bunlar sinyal ve trip aldığımız, aynı zamanda koruma röleleri olaraktan kullandığımız aksesuarlarda bulunur. Bunlarla birlikte trafomuzun en güvenilir ve en korunaklı şekilde iletilmesini sağlarız. Satış biriminden bize dokümasyonlar geldiği zaman bunu elektriksel ve mekaniksel olaraktan hangi düzeylerde, hangi optimum şartlarda yapabileceğimizi beraber karar vermekteyiz. Bunu hem WhatsApp olaraktan hem de mail olaraktan hem de karşılıklı olaraktan bir yazı üzerinde tartışaraktan e, tasarlayabilmekteyiz. Ben Gül, Teklif ve Maliyetlendirme Takım Lideriyim. Bugün sizlere bir trafo teklifinde en baştan en sona olaraktan elektriksel ve mekaniksel olaraktan nasıl dizayn yapıldığını anlatmış bulunmaktayız. Daha fazla bilgi için ve sürdürülebilir bir enerji için S T D Trafo'yu takip etmeyi unutmayın.